Hepinize selam arkadaşlar. Ben Emin ve bu da İncele İzle Al kanalı. Bugün sizlerle birlikte
Carioca'nın boya kalemlerini deneyeceğiz.
Carioca'nın Joy boya kalemlerini inceleyeceğiz.
Evet.
Evet. Ee, şimdi
Evet, burada boya kalemlerimiz var. on iki adet. Küçük bebekler ve çocuklar için çok uygun bir kalem. Ee, çocuğun, çocuklar için duygusal gelişimi, odaklanma becerileri, hayal gücü ve yaratıcılık setleri var Carioca'nın. Çok kaliteli. Ee, İtalyan menşeli bir ürün. Ee, yıkanabiliyor. Elde anında çıkıyor. Sabun ya da ıslak mendille hemen silebiliyorsun. Ee, mesela yanlışlıkla ağzına sürdü diyelim. Non-toksik bir ürün olduğu için kesinlikle çocuğa zarar vermiyor. Hadi bunu deneyelim bakalım. Çok merak ettik.
evet. Şimdi
Ve biz bunu aslında internetten satın aldık ama her türlü kırtasiyeden de temin edilebilir. Ben hep bakıyorum hangi marka alsam diye. Ama e, bu yıkanabilir olma özelliği ve non-toksik olması bizim bunu almamız için, tercih etmemiz için bir sebep oldu. Evet, burada on iki adet renk var. Tabii bunları birbirine karıştırarak yapabiliyor muyuz? Bence yapamıyoruz herhalde. Bir deneyelim hadi bakalım.
evet yani şimdi bir deneyelim.
Sizin için deneyelim.
Ee, şimdi burada bir e, koyu yeşil var.
Yeşil renk. Dene bakalım.
Şimdi bunu bir deneyelim. İlk başta
Koyu yeşille sarıyı birleştirsek mi acaba?
deneyelim.
Hadi bir de ben sarı yapayım.
Evet şimdi.
Hop. Birleşmiyor.
Ya evet.
Kağıda zarar veriyor. Ama renk olarak bence yeterli on iki adet.
Ama bakın şurada hafiften bir şöyle bir yeşil, açık renk yeşil oldu.
Açık renk yeşil oldu sanki. Evet, diğer renklere bakalım nasılmış.
Ee, şimdi şu denediğimiz renkleri bir kenara koyalım arkadaşlar.
Turuncuyu deneyelim.
Ee, şimdi burada bir turuncu var.
Hadi bakalım turuncuyu deneyelim.
Sallamamız <laughs> gerek yok ama öylesine.
Yok, o sallanan cinste kalemlerden değil bence.
Ama ben öyle türler seviyorum.
Evet.
Burada bir turuncumuz var. Bunu bir kenara koyuyorum. Ee, şimdi burada bir mavimiz var.
Evet, mavi renk de gayet güzel.
Bu da güzel. Çok da bastırırsak koyu çıkabiliyor arkadaşlar.
Çocuklar kağıdı genelde bastırarak çiziyor. Ben bir deniyorum ne kadar bastırsam da içine girmiyor.
Yani içine girmiyor.
Gayet o açıdan kaliteli ama Faber-Castell'lerde bir içine girme olayı vardı. Biz onu fark etmiştik daha önce. Hepsi çöpe gitti. Ne kadar bastırsam da kağıt da yırtılmıyor bu arada. Gayet iyi bence. Renkler de güzel. Çocukların renk öğrenmesi açısından da bu renklerin, temel renklerin olması iyi.
Şimdi bunu yapmadık.
Evet.
Bunu deneyelim.
Bir de mavi deneyelim. Koyu mavi ile açık mavi arasındaki fark gayet net.
Ee, evet. Çok belli oluyor.
Evet.
Ee, neyi denemedik? Kırmızıyı deneyelim. Bu arada arkadaşlar e, bakın burada boyunu, buradan boyunu görebiliyorsunuz. Şöyle.
Evet, kalemlerin boyutlarını kutunun içinde görebilirsin.
Bunu deneyelim mesela arkadaşlar.
Evet.
Şu anda kapağını açıyorum ve tutuyorum.
Evet, bir deneyelim. Yes sir.
Evet, görüyorsunuz.
Evet. Evet, aynısının birebir ölçüsünü yapmışlar.
Oynatmaya gerek yok.
Yani kutuyu daha detaylı incelediğinde de zaten aslında Türkçe bir yazı yok üstünde. Tamamen İtalyanca, İngilizce ve diğer dillerde var. Fakat e, yani net açıklanabilir ve hani deneyebiliyorsunuz zaten kutuyu açıp. Böyle de gösterelim şöyle bir. Piyasa değerini hmm, değişken biraz. Farklı mağazalarda, farklı markalarda farklı fiyatlar var. Ama biz e, Trendyol'dan satın aldık. Ve e, Trendyol malum karantina günleri içerisinde dok- doktor gibi yetişti her türlü ihtiyacımıza. E, o yüzden bu da eğlendirmek açısından, çocukları oyalamak açısından güzel oldu. Ve bunun diğer çeşitleri de var. Aslında daha minik çocuklar, bebekler için de var. Onların tutuş şekli, kalemin şekli daha farklı. Bir sonraki videomuzda belki size onları da tanıtırız. E, temin edip onları da sizin için gösteririz. Evet, bence gayet net bir e, tanıtım videosu oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
E, like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet. Nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.